Nevresim takımından Ömer'le birlikteyiz. Bugün farklı bir galibiyet aldınız. Rahat bir maçtı. Neler söylemek istersiniz?
Ya öncelikle rakibin ayağına sağlık. Şimdi şöyle söyleyeyim. Çok farklı bir skor olabilirdi yani net 10-15 tane falan kaçırdık. Ya buna istinaden bu bizim biraz rahat oynayışımızdan kaynaklanıyor. Rakip bize göre biraz zayıftı. Bunu avantaja çevirmemiz lazımken hani daha farklı bir skor olması gerekiyordu. Şu an bildiğim kadarıyla 6 ya da 7 tane attık herhalde. 20 olması lazım rahat. Güzel maç oldu. Rakip gene elinden geleni yaptı. Biz kendimizi buluyoruz yavaş yavaş. Sonuçta bayağı bir ayrılık vardı. Bunun akabinde tüm takımlara gene başarılar dilerim. Ya biz iddialıyız. İddiamızı her zaman korumak istiyoruz. Bunun için de bu lig zaten her zaman söylediğim gibi bildiğimiz lig. Bu benim 5. sezonum. Bir buçuk iki sene ara vermiştik. Buna istinaden daha güzel maçlar olur. İnşallah yakında hani daha güzel maçlar çıkartırız. Daha galibiyetli, daha şık goller atarız. Bunun akabinde dediğim gibi herkese başarılar diliyorum. Rakibin tekrar ayağına sağlık. Takım arkadaşlarımı da kutluyorum.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
Sağ ol.